Abi.
Evet.
Açma kapama. Cihaz kapalı. Cihaz aktif. Senin şu an oda termostatın olduğu için petekle fazla oynamayacaksın abi. Ayar yapmak için peteğe bastın. elli çok gelebilir.
Evet.
Düşürdün abi. kırk beş yaptı. OK tuşuna basıyorsun.
Aynen.
Oradan da orayı da anlatacağım abi. Çeşme abi. Daha akan su sıcaklığı iyi değilse abla yukarı doğru arttırırsın ya da düşürürsün. otuz beşten başlar altmışa kadar gider. Her işlemden sonra OK'ye basıyorsunuz. Bar basıncı bir buçukta olacak abi daha hani. Düştüğü zaman altta doldurma musluğu var mavi. Bunu sola doğru çevirirsin. Sisteme su doldurur. ikiyi geçmeyeceksin abi. Sağa doğru çevirip kapatacaksın.
Evet.
İlk on beş gün düşme olabilir. Çünkü tesisatın içine su alacak.
Tabii.
Ondan sonra ayda yılda bir düşer. Reset atma düğmen de yukarı ve aşağı düğmesine aynı anda on saniye basılı tutarsın abi.
Sıfırlama yapıyor.
Sıfırlama yapıyor. Kumandaya geçelim abi.
Kumanda neydi bu?
Şimdi atıyorum güneş enerjiyi kullanmayacaksa.
R F on bir.
Onu da anlatacağım abla. Hava çok güzel abi. Hiç istemiyorsun.
Hı hı.
Kar kapalı demektir. Şu oku kara getirdin mi kapalıdır.
Aynen. Orayı kapatıyor.
Şu an duyacağın çıt sesi de ortamın sesidir. Şu an ortam yirmi derece.
Aynen.
yirminin üstüne çıkarsan bütün petekler ısınır. Bu derece olana kadar bütün petekler ısınır. Ha biraz daha istiyorum diyorsun, yükseltirsin.
yirmi beş dereceye geldi mi zaten her taraf kendi kendine orada duracak.
Aynen. Bulunduğu nokta yirmi beş olun, bütün odalar yirmi beş derecedir.
Düştüğü zaman da.
Ya ortalama arka odayla ön odada bir iki derece oynama olur.
Tamam. Tabii muhakkak canım.
Ondan sonra abi bir de güneş enerjisini göstereyim. Güneş enerjisinin kapalı oldu mu bu açık olacak abi.
Tamam.
Bunu kapattın mı enerjiyi açacaksın. Ha çek valfin bozulabilir. İkisi aynı anda sıkıntı olabilir.
Aynen.
O yüzden kapat aç yapacağım abi. O kapalıysa bu açık. Bu kapalıysa o açık.
Yukarıdan kapatın vanaları.
Damdan mı kapat?
Evet.
Banyoda ya da tuvalette olması lazım.
Orada da iki tane vana var ama o hangisini bilmiyorum. Yani şofben olayı da var burada.
He.
Yani şofben için yer yapmış.
O zaman çekmez taktırdıysan abi orası sürekli açık kalsın.
Taktırdım. Hı hı.
Bunu kapattın mı enerjiye geçer. Çek valve. Bunu açtın mı çek valve kapatır enerjiyi, kombiye geçer. Şu an hangisini?
Yani bu kombide kalsın.
Şu an kombide.
Tamam.
Tamam. Çalışıyor şu an. Peteklerini de ısınıyor. Hayırlı uğurlu olsun abi. Zaten abla da belirtti.
Eyvallah.